Bak diyor ki efsane, git bana oradan çay getir diyor. Bak ne kadar ayıp bir şey. Bu kız senin hizmetçin mi?
Röntgeni ne zaman alacaksınız?
Alamayacağız.
Neden?
Çünkü bu şartlarda röntgen çekemiyoruz.
Anlamadım.
Röntgendeki radyasyon hamileler için çok sakıncalı. Hamilesiniz.
Neyse Canfezacığım ağzının payını verdi de o da böyle bir kaldı yani.
Bak Mahir'e hiçbir şey söyleme. Ama bu videoyu da yok et kızım.
Ama korkuyorum ben.
Ya korkacaksın tabii kızım, korkacaksın tabii. Bu işin şakası yok, ben sana diyeyim ha. Bırak, bırak. Sadece beni bilsin Mahir, tamam mı? Babasının katili olarak beni bilsin. Başka hiçbir şey bilmesine gerek yok.
Canfezacığım.
Hı?
Yavrum bir iyi ki geldin buraya yani, güzel muhabbet akıyor bak sayende.
Dalmışım ya.
Aha.
Şey diyorum, Afet Hanım'ı diyorum hayatım. Aa, yani ne güzeldi böyle pamuk şeker gibi olmuştu. Döndü gene fabrika ayarlarına bir çarpıldı, bir şey oldu gene kadın.
Bütün dertlerini başından savdı çünkü.
Aynen. Çitlenmiş doğru diyor. Şimdi ben de evlatlık olduğumu biliyorum. Babama da söylemedim. İyice rahatladı.
Söylersen görür ama.
Söyleyemeyeceğimi biliyor kanka.
Bir şey söyleyeceğim. Uzun lafın kısası şu an Afet Hanım hayatımıza döndü diyebilir miyiz?
Aynen diyebiliriz. Seni kim gelin alır? Bebek yoksa nikah yok falan dedi.
Ulan laflara bak ya.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bunu gerçekten insanlığından söylüyorum. Dümdüz bir tavsiye. Git cart diye bas nikahı.
Ne diyor?
Cart diye bas nikahı diyor. Denendi diyorum sana. Onaylandı bu işliyor. Gidin kimseye söylemeden hızlı hızlı böyle memur bile şaşırsın buna. Git bas nikahı. Teşekkür edeceksin bana.
Yemin ediyorum o kadar haklısın ki ya.
Aha.
Vallahi çok haklısın ha. Yapalım bunu ya. Ey İstanbul duy beni.
Eyvah.
Ferman Yılmaz sonunda evleniyor. Kutla beni kutla. Aa.
Ya jeneratör niye devreye girmedi?
Bırak girmesin. İyi oldu onlara.
Kime?
Ya yukarıda hepsi terasta toplanmışlar. Akılları sıra beni bu evde dışlayacaklar. Konuşamaz hale getirecekler.
Hurşit ne oluyor? Niye jeneratör devreye girmiyor?
Ah, beyim ya adamlar şimdi bakıyor. Mazotunu falan ihmal etmişiz galiba.
Bu nedir böyle?
İşte bunu da terasa çıkarıyorum. Kaldılar karanlıkta. Sonra da size ışıldak mışıldak bir şey ayarlayacağım hemen. Hanımım.
Tamam hadi.
Görüyorsunuz mu bak? Benim enerjime şehrin trafoları bile dayanmadı. Allah'ım bence bu bir işaret. Ben yarın gidiyorum, nikah gününü alıyorum. Vallahi billahi bak.
Yani ne kadar hoş, ne mutlu bize ama bunu yanlış okuyor olabilir misin sen acaba? Yani bu aldığınız nikah kararı bizim hayatımızı karartacak olmasın?
Lan Fero ciddi misin?
Evet. Hayatımda hiç bu kadar ciddi olmamıştım.
Ya evleniyorsunuz ha. Ay hadi bakalım ama öyle yani düğün, kına gecesi falan yok. Öyle kuru kuru nikah öyle mi?
Kanka Allah'ını seversen ne şartlar altında yaşıyoruz görmüyor musun? Ne düğünü ne bilmem nesi ya. Yapalım şunu çıksın aradan. Ama bir bekarlığa veda yaparız. Öyle değil çifte kumrular.
Umarım ben de orada olurum. Kızma bana. 13 yaşından beri evlisin sen. Ya hangi bekarlığa veda ediyorsun ya sen?
Şu an bekarım ama.
Sen 3 haftadır bekarsın ya. Ben kime ne anlatıyorum? Bana ne ya? O ne oldu? Hurşit Bey böyle gulyabani gibi geldiniz.
Mahir Bey, fener getirdim size.
<laughs> Çok iyi görünüyorsun. İlk fener bu, ne bu böyle?
Mahir Bey, bu evde daha ne antikalar var bir bilseniz. <laughs> Bir şeye ihtiyacınız olursa seslenin bana.
Olur, sağ olasın.
Sağ olasın.
Benim vedamı konuşuyorduk. Yapalım şunu ya.
Ferman.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.